Neden kaçtın polisten? Ekipten neden kaçtın?
Sana ne?
Neler yaşadınız
Şu yan taraftaki evdeydim. Taraftaki evden buradan sokaktan giriyor. Buradan geçmeye çalışıyor şu aracın olduğu yerden.
Evet.
Sonra aşağı iniyoruz zaten. Memur arkadaşlarımız alıp arabaya Gürültüyle aşağı.
Gürültüyle. Bir şok oldunuz.
Aynen, bir şok olduk. Çıktık bu
Elhamdülillah. Ama bitmiyor tabi. Asıl işimiz bundan sonra. Bütün şehitlerimiz için de gıyabi cenaze namazımızı eda edeceğiz. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Evet, ezanımız bitmeden sahip olduğumuz bütün nimetleri veren şu kainatın yeganesi sana ellerimizi günlerin en güzeli şu cuma gününde eyle. Şehitler kervanına dahil eyle. İlahi
Gıyabi cenaze namazını kılmaya buyurun hazır olan imama imam. Allahu Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Depremde hayatını kaybeden kardeşlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Ey tövbe çekenleri, edenleri çok seven, çok tövbeleri kabul eden Yüce Allah'ım.
Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim.
Tüm ehli imanın ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bizleri miracımız olan namaza sadakatle bağlananlardan
Bu afette hayatlarını kaybeden vatandaşlarımızın ruhu şeriflerine. El Fatiha.
İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Yitirdiğimiz her bir canın acısıyla yüreklerimiz yangın yerine döndü. Acımızı tarif etmeye kelimeler kifayetsiz. Depremin ilk anından itibaren maddi manevi imkanlarını seferber etmesi her türlü takdire şayandır. Aziz müminler, inanıyoruz ki aynı iman ve ruha sahip olduğumuz müddetçe aşamayacağımız hiçbir engel yoktur.
Uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Boş geçmeyelim, Allah razı olsun. Depremzedelere yardım.
Kur'an meclisinden nasiplendik. Ellerimizi açıp boynumuzu büktük. Halimizi sana arz ediyoruz. Ve bilhassa depremde kaybettiğimiz her bir kardeşimizin aziz ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Makamlarını âli eyle Allah'ım. Onları Peygamber Efendimiz'e komşu eyle Allah'ım.